Diriliş ve mucize mümkün müdür? Kur'an-ı Kerim belki pek çok ayetleriyle şöyle diyor, diriliş için bunu da arz edeyim, haşrı da anlatacağım inşallah, haşir meselesi bu. Tabii şimdi kısaca anlatamam, uzun bir mesele o. Kur'an-ı Kerim yalnız çok veciz olarak ahiret ve haşir hakkında tereddüte düşenlere diyor ki, onlara de ki, evvela onları kim yarattıysa sonra da o ihya edecektir. قُلْ يُحْيِيهَا الَّذ۪ي اَنْشَاهَا اَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. Biz kainattaki binlerce kanunu alıp sinemize bastığımız, onunla muaneka yapıp görüştüğümüz zaman o kanun bize diyor ki, beni Allah'a vermeden izah etmeniz mümkün değil. İnsanın yaratılışı, insanın şu küre-i arz üzerinde müsait şartları buluşu öyle şeylerdir ki, bize diyor ki bu, beni Allah'a vermeden izah etmeniz mümkün değildir. İşte bidayette bu düzeni kim kurmuşsa ve insanı misafir olarak küre-i arza kim göndermişse, bir aziz misafir olarak burada kim tutuyorsa, bu dünyayı bozup yeniden bir dünyayı o yapacaktır. Ben yapmayacağım ki onu düşüneyim. Bizim ölçülerimizin dışında bu. Şu düzeni kuran Allah Celle Celaluhu yeniden ayrı bir düzen kuracaktır. Mümkün müdür denmez buna. Mucizeye gelince bu da beşerin gördüğü mevcut kanunların harikulade kabilinden esasen değişmesi demektir. Bu da Allah'ın elinde bir şeydir. Biz mucizeyi bugün mütefavit kuvvetlerin tasarruflarını anlatırken anlatabiliriz. Allah bütün kevn-i mekanı elinde tutan bir varlıktır Celle Celaluhu. Biz ise hayatımızı idame ettirecek şeylere bile sahip değiliz. Kudretimiz o kadar dardır. Ama kudreti bizden daha geri, daha dun olanlar da vardır. Mesela ah buyurun, bir tahta kurusunun, bir bitin, bir pirenin, bir tane karıncanın yapabileceği işler vardır. Bin tanesi bir araya gelse iş yapsalar. Ve sonra sen bunların bin tanesinin bir senede yaptıkları işi elinle bir bozuversen. Karıncalar alemine göre bu mucize sayılır. Ve sonra onların bir sene zorlayıp yaptıkları şeyi bir dakika içinde evirsen çevirsen yapıversen. Yine karınca dünyasına göre, onların buğutlarına göre bu mucize sayılır. Bakın izafi şeylerdir bunlar. Şimdi insanlık hayatında insanlığın içinde bulunduğu buğutlara göre üstünde melekler var, ruhaniler var ve her şeyin verasında Allah var. İnsanlık buğutlarına göre normal, tabii sayılan hadiseler Allah Celle Celaluhu tarafından yapıldığında bize göre de mucizedir bu. Mesela biz diyoruz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem almış, kevn-i mekanı gezdirmiş, huzuru kibriyasına almış, cemal-i ve kemalini göstermiş, teşrif buyurmuş, tekrim etmiş diyoruz.
Bütün bunları derken demiyoruz ki Hazreti Muhammed yer çekiminden kurtuldu sallallahu aleyhi ve sellem, hava sürtüşmesini aştı, ışık hızını geçti, bütün küreleri dolaştı demiyoruz. Diyoruz ki Allah Celle Celaluhu inayet eliyle aldı bunu buradan oraya götürdü. Benim elimin boyu bu caminin o başından o başına gitse, sizden bir tanenizi tutsam buradan bir anda oraya koyuversem, siz bunu anlatsanız bir tanesine inanmaz o. Ama deseniz ki eli uzun bir adam tuttu oraya koydu, inanır. İşte bunun gibi tasarrufi ilahi namütenahidir. Allah namütenahi kuvvet ve kudretiyle mucizeleri meydana getirmektedir. Bu hususu da mev'izede uzun boylu arz ettiğim için ona iktifaen kısa kesiyorum.